<laughs>
Çirkin ördek. Anne ördek yavrularıyla birlikte gölde yüzüyormuş. Bu herkesin en sevdiği şeymiş. Bütün yavrular neşe içinde birbirleriyle şakalaşıyorlarmış. Ancak yavrulardan biri diğerleri kadar neşeli değilmiş. Çünkü o diğerlerinden oldukça farklıymış. Bu fark nedeniyle oyunlarına katılamıyormuş. Anne ördek bu durumu görüyor ve çok üzülüyormuş. Yavrular birazdan sen bizden değilsin git buradan diye bağırarak onu kendilerinden uzaklaştırmaya çalışıyorlarmış.
Çirkin yavru.
Tüm bunlar çirkin yavrunun canına tak etmiş. Kendisi çok kötü hissediyormuş. Böyle anlarda tek yapabildiği oradan hemen uzaklaşmak oluyormuş. Çünkü o kimse olmasa yanımda alay eden de olmaz benimle diye söyleniyormuş.
Çirkin ördek.
Yine kızarak oradan uzaklaştı. Bir gün, bir gün yaşlı bir kadının yaşadığı eve gelmiş çirkin ördek.
Ben acaba?
Kadın onu görür görmez alıp kümese koymuş. Zavallı bir zavallıyı bir tavuk sanmış. Ertesi gün gelip de onu yumurtlamadığını görünce çok kızmış. Bulduğu süpürgeyle çirkin ördeği sazlıklara kadar kovalamış. O gün sazlıkların arasında yaban ördekleriyle karşılaşmış çirkin, çirkin ördek. Onu gören ördekler, "Hey çirkin şey, ne arıyorsun burada?" diye bağırmışlar. Zavallı yavru oradan da hemen uzaklaşmak zorunda kalmış. Sazlıkta günler hızla geçiyormuş. Soğuk kış günleri gelmiş. Çirkin ördek donmuş sazlıkların arasında dolaşırken gökyüzünde neşe içinde uçuşan çok güzel kuğular görmüş. Kış geldiği için daha sıcak yerlere gidiyorlarmış.
Kuğu ne? Kuğular uçmaz ki.
Uçar. Keşke ben de onlar gibi olabilsem demiş imrenerek. Çirkin ördek kışın soğuğunda yalnız yaşamak çok çok zormuş. Ne yiyecek varmış ne de sığınacak bir yer. Çirkin ördeğin umutlarının tükendiği sırada bir çiftçi çıkmış ortaya. Onu hemen oradan alıp sıcak kulübesine götürmüş. Çirkin ördek rahatça geçirmiş bütün kışı. Sıcacık bir yuva ve yiyecek varmış.
Şey, ben bu hikayede buraya atıp ısınacak sanıyordum. Öyle değilmiş.
<laughs> Buharla birlikte tekrar sazlıklara dönme vakti gelmiş.
Eskiden.
Çok sevdiği göle koşmuş çirkin ördek. Su bir ayna kadar berrakmış. Suda kendini gören çirkin ördek çok şaşırmış. Gözlerine inanamamış. Uzun boylu, boyunlu, güzeller güzeli bembeyaz bir kuş varmış şimdi karşısında. Hemen havalanmış sudan ve başka bir yerde tekrar konmuş. Suya baktığında gene o güzeller güzeli kuşu görmüş.
Ne yapacağını bilmeden hayran hayran seyredalmış kendisini. Bu sırada pek çok kuğu sarmış etrafını. Onların sesleri dal- daldığı görüntüsünden kurtarmış çirkin ördeği. Kuğulardan biri neşe içinde yaklaşmış yanına. Sen bizim kuzenimiz olmalısın demiş. Çirkin ördek ne diyeceğini şaşırmış. Rüyasında görse inanamayacağı şey gerçek olmuş. O artık güzel bir kuğuymuş.
Anne. Acaba bunu